Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili yüzlük öğrenciler, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte büyük harflerin kullanıldığı yerleri inceleyeceğiz. Acaba Türkçemizi doğru bir şekilde okuyup yazabiliyor muyuz? Karşımıza çıkan imla hatalarını, noktalama işaretlerindeki hataları doğru bir şekilde hızlıca fark edebiliyor muyuz? Bunlar yavaş yavaş sizler Türkçe eğitimi aldıkça oturacak noktalar. Dolayısıyla bu eğitimin temel taşları bu yaşlarda artık atılıyor. O zaman bizler bugün hemen ilk başlığı büyük harfler nerelerde kullanılır, nasıl yazılır, hangi noktalar önemli, nelere dikkat etmemiz lazım? İşte bütün bu noktaların cevabı bugünkü videomuzda saklı. Hazırlayın kağıt kalemleri, dersimiz başlasın. Hemen ilk sayfamızda bakın şöyle hızlıca güzel bir bilgi verdi ve dedi ki giriş kısmında cümlelerin yazımına büyük harfle başlanır. Yani hepimiz zaten buradaki cümleden de görüyoruz. Bakın bir cümleyi yazarken büyük harfle başlamış. Noktayı koymuş, ikinci cümleye başlamış, tekrar büyük harfle. Yine noktayı koydu, tekrar büyük harfle. Bu bu şekilde devam ediyor. Dolayısıyla zaten hani özel isimler büyük harfle başlar durumu çok net bir şekilde kesin bir bilgi. Bunu hepimiz biliyoruz. Yani hepimiz Ayşe yazarken, Ahmet yazarken A harfini mutlaka büyük yazıyoruz. Ama bunun dışında satır başlarında cümlelere başlarken de yine büyük harf kullanıyoruz. Bu bilgiyi bir verelim. Evet. Cümlenin sonuna da anlamına uygun olacak şekilde ya nokta koyarız, ya soru işareti koyarız, ya da ünlem işareti koyar, cümleyi bitiririz. Ve bundan sonraki cümlede yine aynı şekilde büyük harfle başlarız. Dün Zeynep bize geldi. Bakın cümlelerin yazımına büyük harfle başlandı. Cümle bitti, nokta koydu. Peki ya buradaki Z neden büyük yazıldı? Çünkü Zeynep özel bir isim, değil mi arkadaşlar? Demek ki özel isimler de büyük harflerle başlıyor. Eyvah, yangın var. Burada bir şaşkınlık, üzgün e, ifade ya da aynı şekilde bir korku dolu ifade verdiğim zaman, duygu belirten bir ifade kullandığım zaman cümle sonuna ünlem koymam gerekiyor. Cümleyi bitirdim. Büyük harfin kullanımını en başında gösterdim. Siz de bizle gelecek misiniz ya da sen de bizimle gelecek misin? Sen de derken yine S'yi büyük harfle yazmak zorundayım. Soru sordum. Soru işaretini unutmadım. Yani anlamı veren noktalama işaretini de mutlaka cümle sonunda kullanmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Özel adların her zaman ilk harfi büyük harfle yazılır. Hatta şu bilgiyi de vermek istiyorum. Mesela siz kedi derken kedinin K'sini küçük harfle yazıyorsunuz. Ama kedinize isim koyar ona minnoş derseniz minnoşun M'sini büyük harfle yazacaksınız. Yani bundan sonra Bir köpeğinize, bir balığınıza isim verdiğiniz zaman onların da yine ilk harflerini büyük harfle yazacaksınız. Çünkü onları özelleştirmiş olacaksınız. Bu adlara gelen ekler her zaman üstten kesme işareti kullanılarak ayrılıyor. Bu da çok çok önemli bir bilgi. Özel isimler gerçekten özel, yanında yöresinde herhangi bir şekilde bitişik e, ek istemiyor. Tabi bazı istisnalar var. Bu istisnaları birazdan zaten sizlere anlatacağız arkadaşlar. İnsan adları, ülke adları, şehir adları, yani mesela Ali, Ahmet, Aykut, ülke adları işte ne olabilir? Türkiye olabilir mesela, işte İngiltere olabilir aynı şekilde. Şehir adları İstanbul, Ankara, Londra gibi. Kurulum, kurum, kuruluş adları mesela Türkiye Büyük Millet Meclisi, T B M M ya da T R T şeklinde, bakın oradaki bazı hatta kısaltmaların bile kendileri büyük harflerle yazılıyor. Bunların tamamı büyük harflerle başlar diye bir bilgi verdi. Bakın Veysel cümlenin hem ilk kelimesinin ilk harfi V büyük harf hem de özel isim. Otobüs de İzmir bir il, dolayısıyla İ büyük harf, üstten kesme işaretiyle ek ayrıldı. Nereye geldi? Ankara'ya gelsin. Hadi bakalım. Ankara'ya. Yine ne yaptık? Kesme işaretiyle eki ayırdık. Ankara'nın A'sını büyük yazdık. Cümle bitti, nokta. Dereli Belediyesi, bakın bu kurum ismi değil mi? Bu kurumun adı Dereli Belediyesi. Her ikisinde de bakın özel isim olduğu için B harfi ve D harfi büyük harfle yazıldı. Şarkı yarışması düzenlemiş diyerek de cümleyi tamamladık. O zaman kurum kuruluş adlarının da büyük harflerle başladığını unutmamamız gerekiyor sevgili yüzük öğrenciler. Umarız açıklayıcı olmuştur. Hemen bir örnekle toparlayacağız, bir beyin fırtınası yaparak. Bakıyoruz şimdi, diyor ki özel isimlerin yazımının doğru olduğu cümlelerin başına D, yanlış olduğu cümlelerin başına ise Y yazınız dedi. Şimdi bunları yerleştireceğiz. Hemen bakacağız. Kirazı en çok Handan sever. Şimdi burada şöyle düşünebilirsiniz. Öğretmenim kiraz özel isim değil ki. Kiraz bir meyve. Dolayısıyla bir cins isim. Haklısınız. Kesinlikle doğru. Ama ne demiştik? Cümleler her zaman büyük harflerle başlar. O zaman kirazın K'sinin büyük yazılması, Handan özel isim olduğu için H'sinin büyük yazılması gayet doğru bir kullanım olmuş. Datça'nın denizi çok temizdir. Evet, çok güzel bir yer değil mi Datça? Ama hemen cümlenin ilk harfi olduğu için büyük harfle yazılmasının yanı sıra bu bir özel isim olduğu için doğru kullanımının şuradan bir kesme işaretiyle olması gerekmiyor muydu? Yani doğru kullanımda Datça'nın şeklinde olması gerekiyordu. Yanlış diyerek doğrusunu verdik. Metinler yarın memlekete gidecekmiş. Burada farklı bir şeyden bahsedeceğiz. Az önce dedik ki mesela bazı istisnalar var. Özel isimlere gelen bazı eklerde bazı istisnalar var. Mesela benzerleri anlamında kullanıldığında, o ailesiyle beraber anlamları kullanıldığı zaman lerler çoğul eki ayrı yazılmayabiliyor özel isimden. Dolayısıyla büyük harf doğru ama kesme işaretine gerek olmadığı için buna da doğru diyeceğiz. Televizyon cümlenin ilk harfi dolayısıyla T büyük.
Televizyonda Soma ile ilgili bir haber vardı. Soma özel bir isim. S harfi büyük. Gelen ek kesme işareti kullanılarak ayrılmış. Kullanım gayet doğru. Bursa Valiliği'nin gönderdiği erzaklar ihtiyaç sahiplerine ulaştı diyen cümlenin ilk kelimesinin ilk harfi büyük. Bursa zaten özel isim. Valilik kurum ismi. Valiliğinin dediği için kesme işareti kullanması gerekiyordu. Bunun da yanlış olduğunu verelim. Ali amca bahçesindeki çiçeklere gözü gibi bakıyordu. Ali özel bir isim. Amca ünvan sıfatı. Dolayısıyla Ali amca dediğimiz zaman hani o kişinin ünvanını vermiş oluyoruz. Yanına gelmiş olmuş, e, gelmiş bu amca, dayı, yenge, teyze. Bunların da büyük harflerle yazılması gerekiyordu. O zaman bu da yanlış. Giresunlu bir adam geldi ve seni sordu. Cümlenin ilk harfi G, Giresun. Giresun özel isim, neden Lu'yu ayırmamış? Çünkü memleketli, nereli olduğunu söyleyen ekleri de yine özel isimlerden kesme işaretiyle ayırmıyoruz sevgili arkadaşlar. Bu doğruluğu da verdikten sonra bugünlük bizlere ayrılan sürenin sonuna gelmiş oluyoruz. Lütfen anlamadığınız noktaları yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Hemen teşekkür sayfamıza bakalım. Merhabalar, sevgiler, selamlar Yavuz Selim İlkokulu öğrencileri. Bir de Hatice Mehmet Ekşioğlu İlkokulu öğrencilerine de buradan kocaman sevgiler ve selamlar gönderelim. Hem onlara hem sizlere derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.